Ben çıkıyorum.
Nereye?
Aslı'nın veda partisi var. İtalya'ya gidiyor okul için.
Allah Allah. Niye evladım? Memleketteki okulların suyu mu çıktı?
Genç bir kız tek başına o kadar uzağa gönderilir mi hiç?
Ee, abisi de orada. Yani ailesi o şekilde düşündü herhalde. Neyse ben kaçtım. İyi geceler.
Bir dakika. Ne oluyor böyle bu aralar her gece dışarı çıkmalar falan? Hem de bu saatte.
Hı hı. Bu saatte. Çünkü saat daha erken ya anne.
Erken falan değil. Bu saatte dışarı çıkamazsın.
Anne karışma bana. Babam izin verdi.
Doğru mu bu Cengiz?
Evet doğru. Hem kızım bana söz verdi. Uzun bir süre evde kalacak. Değil mi kızım?
Söz babacığım.
Yani kendi aranızda anlaştınız öyle mi? Aman ne güzel. Ben de buradayım, farkında mısınız? Annesiyim ben Buket'in. Annesiyim.
Ben de babasıyım Alev.
Bizim yanımızda tartışmayın.
Allah Allah ya. Allah Allah.
Tamam canım. Çık sen.
Tamam. İyi geceler. Hoşça kalın. Bay bay.
Ben bir Alev'e bakayım. Alev! Sen buraya bir gelsene. Sen biraz abartmıyor musun?
Kafana göre hareket ediyorsun. Bana sormuyorsun bile. Sonra abartan ben oluyorum öyle mi?
Alev ne yapayım? Ha? Ne yapayım? Her şeyi dur bir dakika deyip sana mı sorayım?
Soracaksın Cengiz. Soracaksın. Ben annesiyim.
Buket benim de kızım. Sen nasıl onun iyiliğini düşünüyorsan ben de aynı şekilde iyiliğini düşünüyorum.
Emin misin? Buket senin kızın mı?
Herkese iyi akşamlar.
Ben odama çıkıyorum.
Ablam bir şeye kızmış yine.
Yok. Sana öyle gelmiştir.
Sen iyi misin enişte? Bugün bir tuhaftın sanki biraz.
İyiyim dedim ya.
Aman enişte, iyi ol.
Ne dedin lan sen? He? Ne dedin sen?
Cengiz ben...
Sen gelsene buraya. Ne dedin aş? Konuşsana. Ne söyledin aşağıda konuş. Niye susuyorsun? Ha? Sırrını gidip aşağıdakilere söyleyeyim mi? Ha? Söyleyeyim mi?
Hayır.
Söyleyeyim mi?
Lütfen.
Niye susuyorsun? Konuşsana. Ne oldu, korkuyor musun? Kork bence de. Ulan ben buralara gelebilmek için babasını kardeşini harcamış adamım. Buket için neler yaparım haberin var mı? Can alırım, can. Sen yapabilir misin? He? Efendim? Duyamadım. Ha, yapamazsın. Bence de. Çünkü sen korkaksın. Ama ben korkmam. Seni burada öldürürüm. Öldürürüm seni. Öldürürüm. Ulan buraya geldiğimde bana çekiyordun lan. Yüzüme bile bakmıyordun. Buket benim elime doğdu. Ben onun sevgisi sayesinde ayakta kalıyorum. Her nefesimi onun için alıyorum. Ali! Bak bir daha sakın. Sakın benimle böyle konuşma. Anladın mı? Anladın mı?
Anlıyorum.
Defol.
Ablam nerede?
Abla? Abla ne oldu yine? Abla ne yaptı bu adam sana, vurdu mu? Ya abla ne oluyor söylesene.
Ya yok bir şey, yok bir şey.
Yok bir şey. O yüzden mi ağlıyorsun? Abla. Nedir bu adamla yıllardır alıp veremediğiniz? Hı? Ne yapıyor sana? Bak. Bana bak bana. Her ne yapıyorsa katlanmak zorunda değilsin. Sen ne karar verirsen ver. Ben senin yanındayım. İki saniyede çekerim o herifin ipini. Sen yeter ki bir şey söyle. Hı? Bir şey söyle. Bir şey de bana ha? Ha abla? Ya abla bir şey söyle ya.
Mehmet, ne oluyor oğlum?
Bilmiyorum anne. Ablam bana söylemiyor. Belki sana söyler.
Mehmet, gelsene oğlum yanımıza, sohbet ediyoruz burada.
Yok baba. İşim var, çıkacağım.
Ne işiymiş bu saatte ya? Hadi geç otur.
İyi geceler babacığım.
İyi geceler Mehmet.
Gözü bizi görmediğine göre ince iş herhalde.
Genç adam baba, yapacak.
Yapacak tabii oğlum. Kimin oğlu?
Aman derim baba, annem duymasın.
Aman ha.
Alev, kızım.
Hepsi senin yüzünden. Benim hayatımı bu hale çeviren sensin. Senin benim adıma verdiğin kararlar işte beni bu hale düşürdü.
Ne yapacaktık? Hamile olduğunu mu söyleyecektik babana?
Bir yolunu bulurdum.
Bulamazdın canım. Baban öldürürdü seni. Evlenmeden hamile olduğunu öğrenseydi çeker vururdu. Sonra da giderdi. Arkasına bile bakmazdı. Anladın mı? Bakmazdı.
Senin mezara girmene mi göz yumsaydım? Yoksa babanın hapse düşmesine mi? Söylesene.
Yeter artık anne. Ya ben yıllardır aynı lafları dinlemekten bıktım usandım. Sen gittin koca satın aldın bana. Fikrimi bile sormadın.
Aklın başında değildi ki. Hem zaten zaman da yoktu. Alev, bak işte Cengiz kendi kız gibi seviyor Buket'i. Kızım, ben ne yaptıysam mutlu olalım diye yaptım.
Çok mutluyuz. Gerçekten çok mutluyuz.
Bunca yıldır, bunca yıldır unutamadın.
Kolaysa sen unut anne. Kolaysa sen unut. Ben her gün aynı cehennemi yaşıyorum. Kendi kızıma annelik yapamıyorum ben. İstesem de ona ulaşamıyorum bir türlü. Sen bunu anlıyor musun? Sen benim hayatımı çaldın. Cengiz de benim kızımı çaldı benden. Anne siz ne istediniz benden ya?
Ne yaptım ben size? Alev, çık dışarı.
Alev kızım.
Çık dışarı anne, çık dışarı.
Alev.
Çık dışarı.
Çık odamdan.
Alev.
Çık, beni rahat bırak.
Alev.
Çık. Beni rahat bırak.
Kızım.
Çık dışarı. Çık anne.